Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Spider oynuyoruz, hem de abimle. Abimin yeni hesabıyla. Dur dur, şu televizyon sesini kasayım. Şimdi arkadaşlar, zaten abim yeni telefon almış. O yüzden hesap yeni Gmail açtığı için o yüzden zaten kendi hesabını biliyordu.
Basana Miyaç.
Ama Gmail tabletinde olduğu için hiç uğraşamazdık. Şu an hiç takamazdık. Ben de bile uğraşamazdım. İşte o yüzden öyle. Ay, biz iki kişi biz, dur.
Dur boş ya.
Yok.
Boş. Yok Miyaç aa Miyaç kınası.
Birileri var. Arkadaşlar bu arada geçen neden ben böyleyim arkadaşlar, bir karakteri böyle. Sebebi arkadaşlar, çünkü geçen hafta biri bana 100 Robux atmıştı. O yüzden öyle o yüzden saç ve kıyafetler aldım ben kendime.
Oyunu başlayalım Miyaç, oyunu başlayalım.
Aa, iki kişi. Bakalım kim olacak.
Bakalım Miyaç.
Ya ben olurum ya da sen olursun Mehmet abi.
Öyle mi?
Arkadaşlar bu arada Mehmet abimle uzun süredir bir video. Dur Mehmet abi. Arkadaşlar bu arada abimle uzun süre bir video gelmiyordu. İşte Ben oldum, evet.
Sen aldın önce. Miyaç aa Miyaç kınası.
Ama istersen
B bas, B bas. B bas Miyaç, B bas. Miyaç sana diyor, B bas çabuk.
Tamam bekle lo.
Miyaç açasana işte.
Arkadaşlar bu arada bende Delta var ama şu anda kullanmayacağım çünkü abim de çünkü video çekiyorum ya, dur.
Miyaç açasana.
Video çektiğim için evet, şimdi arkadaşlar ama gerekirse
Miyaç tamam mı? Miyaç
Flygo'yu açarım.
Tamam mı?
Ya oğlum Mehmet abi dur.
Dur.
Tamam.
Destek. Dur öyle kaçacağım.
Tamam sen
Açtım.
Buradan çıkayım.
Bekle bekle. Bekle.
Bir.
Dur.
Şimdi geliyorum ben.
Denemezsin.
Geliyorum.
Derler ki.
Bu ne ara geldi lan? Benden kaçmaya mı çalışıyorsun?
En güzel kaçtım. <laughs> Pastana. Neredesin? Önce adamınız. Nasıl beni asafına nasıl?
Hemen şunları bir tuzak kurayım.
Dide hemen kaçayım. Hemen kaçalım. Lan! <laughs> Ya hayır. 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 Olmaz. Öyle etmezsin. Miyaç hayır. Miyaç hayır. Miyaç. Hayır hayır. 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 Anana. Dana. Ya.
Yeter. Sessiz ya. Biraz bana yaklaşma. Lütfen. Biraz lütfen yapma. Lütfen.
Tamam. Dur.
Dur. Dana tamam mı? Dana tamam mı? Tamam mı?
Heh. Sonunda be. Gel lan buraya.
Hayır hayır.
Benden kaçacağın mısın? Gel.
Biraz PT ne söylüyor? Bir dakika.
Ne oldu Ahmet abi, kaçacağını söylüyorsun, tuzaklar var.
Biraz PT ne var? Bir bak. Biraz PT de bir bak.
Pili boş ver, oyalama beni, gel.
Ne?
Sen gel bir buraya.
Ya.
<laughs>
Yapma.
Kaçacak mısın, kaçmayacak mısın? Karar ver ona.
Kaçarım. Öyle mi? Ne böyle? Hayır. Sana hayır hayır hayır.
Şimdi sıkıştı, ne oldu? <laughs>
Biraz bak düşürme sana. Biraz bak düşürme sana. Bak ya. Biraz ya.
Planlarım tıkır tıkır işliyor.
Ya.
Ne oldu? Hani yenemezdim?
Biraz sen önce kal.
Evet, oyna tuşuna basalım. Ben oldum zaten, sen ol.
Sen ol, sen ol. Sen sen.
Ya ben oldum zaten, sen ol. Ben oldum zaten, yeter.
Bakalım. Kamyasını ne olacak?
Yeter ama sen ol artık.
Önce beni yendi.
Saat 7:19.
<laughs>
Belki giderim şimdi bir yere. Dershaneye tabii.
Artık tamam mı?
Ya abicim bir dur.
Mesela
Neyse bu video 20 dakikaya kadar bitsin bence veya 18'e kadar.
daha bitmedi. Bitmedi. Bakalım bir at. Yine açacak.
Gel buraya sen. Abimi ısır. Beni ısırdı zaten.
Miyat sesi.
Bana.
Hayır hayır. Sıkma.
Benim ağzıma girme. Abimin ağzına gir. Aha, evet belli oldu.
Afrenecek oldum. Hayır hayır. <laughs> Ya, ya. Of yeter.
Arkadaşlar belli oldu.
Dur.
Yeter falan yok. Benim olmamı istemedin. Sen kendin istedin. Niye?
Oyun.
Aa, kaçalım.
Oyun. Ya.
Belki işim de zorlanır. <laughs> Abim şoka girdi.
<laughs>
Abim iyice delirdi arkadaşlar. Abim iyice delirdi.
Çok şaka.
Şurayı kapat bakalım.
Koko şeyde.
Aa, burada şey var. Onu sonra kullanırız. Evet, ben tek başımayım. Zaten biri alacak değil. Zaten hiç kimse yok oyunda. Sadece tek Mehmet abi var ise.
Ya ya
Arkadaşlar biz de server açmadık çünkü birileri vardı ama onlar çıktı zaten belki.
Bir kişi vardı. O da oyunda Mehmet abi. Abicim. Sen benim tuzaklarımı... Ya Mehmet abi git git küstüm.
Tamam tamam tamam. Patates çekeceğim ya. Çekil.
Çok iyi taktik.
Biraz diyeceğim.
Ya çekil ya çekil.
Ya patates çekeceğim.
Çekil çekil. Git git.
Ya çekil git.
Git hacı.
Hı? Şakasına.
Arkadaşlar. Abim resmen benim... Lan gelme git git. Git git.
Hı?
Git canavar git. Git yaratık.
Bakalım.
Lan ölüyor.
Sen tuzak kuracağım.
Tuzak kuracağım.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Eşyaları buldum ama.
Evet eminim.
Ya küstüm Ahmet abi küstüm.
Tamam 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 tamam.
Nasıl taktik? Ya abicim bir gitsene. Rahat bırak beni.
Patla mısın sen? Bakalım patla.
Aa burada tuzakları sanırım tuzakları bitti.
Hadi.
Abimin tuzakları sanırım evet sıfıra düşmüş. Hemen şöyle.
Geliyor ya bir de. Nerede? Nerede? Adam kaç.
Ben şimdi seni delirtmez miyim? Gel.
Denemezsin.
Gel lan buraya.
<laughs>
Lan git git. Git. Git.
Tamam. Var.
Git lan git git. Git. Git buradan.
Spreye sıktık.
Mehmet abi beni ısırabilirsin.
Ne?
Isırabilirsin beni.
Sen ne ben ne yapayım? Hayır.
<laughs>
Yapma. Biraz ver. Ya.
Sersemledim bunu.
<laughs>
Şimdi malzemeleri almam gerek. Zaten spreyle işim bitti. Ama 20 saniye var.
11, 10, 9,
Ya tamam Ahmet abi sayma zaten hemen geçecek.
7, 6, 5, 4.
Merdiven bu.
Abi uyandı.
Ya Mehmet abicim ne yapıyorsun?
<laughs>
Kırılmış. Şöyle. Küstüm Mehmet abi gelme.
Tamam tamam.
Gel gel gel. Kaç kaç kaç.
Ne kayboldu?
Şu merdiveni aldık. Kaçıyoruz. Ha?
Of space. Ne?
Sanırım yenileceğim arkadaşlar çünkü 5 dakika kaldı. Aa burada. Dur. Aa burada şey var, tamam zaten çok iyi. Yukarıda gezerim. Lan gelme.
Bakın.
Gelme. Heh. Aa, gelme, git git. Git. Ha? Arkadaşlar bakın bu son tur çünkü 10 dakika kaldı. 10 dakika oldu bile. Şimdi şunu alalım.
Beyaz beyaz. Ya çekil.
Ya git.
Kaçıyorsun.
<laughs>
Kaçamazsın. Kaçamazsın Miraç. Miraç.
Tamam.
Kaçamazsın.
Sarı anahtarı bir yerde gördüm. Evet evet dur dur. Burada olmalıydı. Yukarıda olmalıydı. Evet. Aslında Mehmet abime iyi bir ders olacak.
Ne? Ders mi?
Burada bir şey yok. Evet evet burada şey vardı. Evet evet. Buralı.
Denemezsin. <coughs> Burası.
Zaten gerisi kolay.
Artık kanalla.
Şuradan gidip burada şey var.
Gidiyor gitmez.
Şuraya. Ah. Kaçmayacağım Mehmet abi, merak etme, bekle. Kaçmayacağım.
Ne yapacaksınız? Siz?
Gel gel. Kudurma gel. Kudurma. Gel gel kudurma.
Nereye gitti? Bekle.
Planlarım tıkır tıkır işliyor. Lan. Git. Gel buraya. 3 dakika kaldı ama sen bir tek ölmedin. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya gel.
<laughs> Hayır. Hayır. Yapma. Miraç.
Sana iyi bir ders oldu. Hadi ben kaçıyorum.
Yapma. Kaçma.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
<laughs>
Görüşmek üzere ve bay bay.